Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Elif. Uzun zamandır balkonumu bir çizim atölyesine çevirmek istiyordum. Ama bir türlü yapmaya fırsatım olmuyordu. Trendyol'da dolaşırken şans eseri bir tane dolap buldum. Tamamen benim istediğim boyutlarda ve yapıdaydı. Bu yüzden denk gelmişken aldım ve böylece balkonumu çizim atölyesine dönüştürmeye başladım. Bu düzenleme sürecini sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü ben böyle videoları çok seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşündüm. Bütün vaktim hemen hemen burada geçiyor. Çizim malzemelerim burada, kitaplarım burada, ihtiyacım olan her şey burada ve burayı en kaliteli şekilde, en verimli şekilde değerlendirmek istiyorum. Çizim yaparken daha böyle rahat olayım. İşte defterlerimi, kitaplarımı sürekli aramayayım. Kağıtlarım buruşuyor. Bunu engellemek için biraz da bu odayı düzenleyeceğim. Benim için çok önemli. Burayı güzel bir çizim atölyesine dönüştürmeyi gerçekten çok isterim. Umarım başarabilirim. Hani bütçe kısıtlı, doğru söylemek gerekirse. Bugün dolap kurulumu ve pano düzenlemeyi paylaşacağım.
Göründüğü kadar kolay değil. Yani teknik kısmı benim için kolaydı. Çabucak kurdum. Ama kurana kadar o çekici sallamak, sürekli kolunu döndürüyorsun falan o kadar yoruldum ki. Kırıldım dediğim hani ellere bakıyorum bir şey mi oldu falan diye. Yani bunu söyleyeyim de küçük kızlar gibi oldum. Hayır, ben strongum. Hiç de bir şey olmadı. Vallahi mis gibi de yaptım, 10 numara oldu.
Bir sonraki videoda büyük ihtimal elime boya alırım ve gerekli gereksiz her yeri boyarım. Öyle olacak gibi <laughs> duruyor. Ama aklımda birkaç boyanması gereken yer var. Onları boyadıktan sonra kalan boyalarla neler yaparım bilmiyorum. Birkaç tane dekor fikrim var. Birkaç haftaya hazır olmuş olur sanırım. İnşallah güzel bir çizim atölyesi olur.
Öncekinde bir saat boyunca dediğim tek şey merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, adım Elif. Ya salak mısın, öyle mi denir o falan yapıyorum kendime. Ondan sonra işte Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde okuyorum. Sahne tasarım. Ya öyle mi denir o? Sahne tasarım bölümünde okuyorum. Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde diyeceksin. Falan böyle kelimeleri saçma sapan değiştiriyorum. Alt tarafı benim adım Elif diyeceksin. Ya bu kadar zor olmamalı. Hani bir saat boyunca benim adım Elif, Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde sahne tasarım bölümü okuyorum demek bu kadar zor olmamalı. Yani 10 dakikalık videoya 3 saat olmamalı ya. 3 saat harcanmamalı ya.
Neyse, atarımı da yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Kaç dakika sonra görüşürüz. Düzenlemeye eski dolabımı boşaltarak başlıyorum. Şu an balkonumun eski halini görüyorsunuz. Düzenlenmeden önceki ilk hali böyle. Dolabı boşalttım. Geldi. Biraz havalandırıyoruz. Çekmeceleri yapıyorum.
Şimdi geciktiriyorsun sadece.
Biraz rahatsız olurum başımda birinin bakmasından. Gördüğünüz gibi. <laughs> O başımda dikilmesen nasıl olur?
Aksi yapabiliriz.
Burada dolapta kullanmam gereken dübel, menteşe gibi malzemeleri çıkartıyorum. Yavaş yavaş dolap şekillenmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Menteşeleri yerlerine monte ediyorum. Buraya kapaklar gelecek. Aşkım aşkım. Burada da kapakların menteşelerini vidalıyorum. En sevdiğim kısım çivi çakmak. Yani saatlerce çivi çakabilirim. Parmak için teşekkürler anne. Bunlar önceki dolabımdan çıkanlar. Dolabı kurdum. Tada! Gösterdiğim kitapları vesaire yerleştireceğim buraya. Ve muhteşem dolabımı kendim kurdum bu arada. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha demin izlediniz. Doğru. Dolabımı düzenleyeceğiz birlikte. Biraz yorulacağız. Ama hem kafa dağıtmak için vesaire güzel bir etkinlik. Ben başlıyorum. Video boyunca kitapları yerleştiriyorum. Sonra vazgeçiyorum, çıkartıyorum. Sonra tekrar aynı yere koyuyorum. Burada ne yaptığımı bilmiyorum. Önemsiz. Sonracığımı biraz dans. Burada bayağı bir zor anlar yaşadım. O kitaplar çok ağır. Kollarım acıdı burada. Evet, yine saçma sapan hareketler. And one more. Okay. Already. Bu kadar mı gerçekten çizim defterlerim? Başka çizim defterim yok mu benim? Başka çizim defterim yokmuş ve ben gerçekten çok üzüldüm.
Are you kidding me? What are you doing, man?
Defterlerin en güzeli misin sen?
Arkadaşlar ben gerçekten dolap düzenlemeyi bilmiyorum. Şunların haline bak. Rezillik. Sevmedim, bunu değiştireceğim.
Olmuyor.
Bu arada bu videolarda çok çirkinim. Neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. <laughs> İzledikçe moralim bozuluyor. Gerçekte yemin ederim böyle değil. Vallahi. <laughs> Üst raflara çizim malzemelerimi, kitaplarımı, defterlerimi koydum. İçeride daha fazla çizim malzemem var aslında ama onları buraya getirmek istemedim. Alt raflarda daha çok kendi yap projeleri için biriktirdiğim ıvır zıvırlar var. Onları teker teker anlatamadım bu videoda. Çünkü çok uzun bir video olurdu. Bunları anlattığım farklı bir video isterseniz yorumlarda belirtin. Burada takı panomu düzenliyorum. Diğer panoyu düzenlerken video çektim zannediyorum ama telefon kapalıymış.
Burası o kadar dağınık ki göstereyim mi? Şunun haline bakın. Ah, şurada cam kırıkları, iğne, toz, pislik. Ah, korkunç. Burası zaten aldı başını gidiyor.
Panoyu düzenlerken pek fazla şeye dikkat etmedim. Gözüme ne güzel geliyorsa o şekilde düzenledim. Zaten yıllardır birikmiş olan eşyalardı bunlar. Video bu kadardı. Yaptığım şeyleri gördünüz. Dolabı ve panoyu. Belki haftalarda daha farklı dekor malzemeleri yapacağım. Onları göreceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu ana kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.